Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz noktalama işaretleriyle devam ediyoruz. Yay ayraçımız var. Yani diğer ismi bildiğimiz gibi parantezdir. Daha önce biraz bahsetmiştik ve üzerinden tekrar geçip gidelim. Cümle içinde açıklama konumundaki durumlarda kullanılır. Köy çocuklarına kitap gönderelim de diyebiliriz. Onların özellikle biraz açıklama için, bu iş biraz da önemini vurgulamak için yay ayraç içinde kullanılabilir. Eş anlamlı kelimeleri verirken kullanırız. Mesela zamir, adıl, sıfat, ön ad gibi, fiil, eylem gibi yöntemlerde kullanabiliriz. Veya yabancı isimlerin okunuşunda, Türkçe okunuşunda mesela Oscar Wilde, mesela Oscar, Oscar Wilde mesela başka ne var? Descartes yazılır. Mesela Des Descartes diye yazılır. Biz bunu ne diye okuyoruz arkadaşlar? Descartes diye okuyoruz. Bunlar bizim çok karşımıza çıkmaz. E, kişilerin doğum ve tarihi ne yazarken veya devletlerin kuruluşu veya çağların açılış kapanış tarihlerini gösterirken yine parantez içinde kullanabiliyoruz arkadaşlar. Tiyatro içindeki detay hareketleri, jest, mimik gibi bunları cümle olarak söylenmediği zaman yine biz bunları o anki jest, mimik durumunu yay ayraçıyla gösteriyoruz arkadaşlar. Bununla ilgili arkadaşlar bir de madde başlığı vardır. Maddeler bu şekilde yazılır. Yazılabilir daha doğrusu. Değişik şekillerde yazılabilir. Bu şekilde de yazabiliriz. Veya noktalama olarak da olabilir. Veya çizgi olarak da olabilir. Ama iki tanesi üst üste gelmez. Mesela şu şekilde olmaz. Bir nokta yay ayraç bu olmaz. Tek gelir, bir tanesi gelir. Üst üste iki noktanın işareti genelde kullanılmaz arkadaşlar. Bir söz e, alay kinaye varsa daha önce de söylemiştik. Ünlem işareti eğer bir cümlenin içinde yay ayraçı içindeyse arkadaşlar orada ne vardı? Alay etme veya küçümseme vardı. Bunu da daha önce söylemiştik. Doğruluğundan emin olmadığımız zaman biz yine soru işareti kullanıyorduk. O soru işaretini ne içinde kullanıyoruz arkadaşlar? Yine bunlar beraber parantez içinde kullanıyoruz. Bir de arkadaşlar gördüğümüz gibi alıntı yaptıktan sonra o yazarını, eser ve yazarını belli etme için biz ne yapıyoruz? Bu şekilde kullanıyoruz. Mesela Güzele ben güzel demem benim olmayınca. Benim olmayınca diyor. Kim diyor bunu? Aşık Veysel diyor mesela. Bu şekilde Aşık Veysel'i ben verirken o alıntıdan sonra bunu ne, ne içinde kullanıyorum arkadaşlar? Parantez içinde kullanıyorum şeklinde söyleyebiliriz. Veya din ile ileriye, ilim ile ileriye, din ile doğruya, e, sanat ile güzele gidilir dedikten sonra Peyami Safa'yı yine ne içinde vermem gerekir? Parantez içinde vermem gerekir. Alıntı yaptım fakat her zaman alıntıyı bütün olarak yazamayabilirim. Hani alıntı yaptığım kısmı yazarım. Önünü, arkasını veya belli başlı yerleri geçebilirim. O geçtiğim yerleri yine üç noktayla gösteririm. üç noktadan sonra yine arkadaşlar parantez içinde kullanırım bunu. Bir de arkadaşlar bu bir cümle içinde birden fazla ayraç kullandığım zaman arkadaşlar, mesela bunu kullandım. Ben tekrar kullanacağım. Dış ayraçlar artık ne olmak zorunda? Köşeli olur. Bu matematikte de vardır aynı şekilde. Mesela iki x artı beş deyip parantez açıp bir artı yedi deyip tekrar beş x diyebilirim. Bu en son yine köşeli parantez ile kapat. Yani ikinci bir parantez olursa onu dış parantezi köşeli parantez olur arkadaşlar. Bir de arkadaşlar malum bazı durumlarda biz ek yaparız kendimiz. Mesela bir çeviri metni yaparken veya bazen yazarın sözünü kullanır iken daha güçlü kılmak veya bir şeye daha çok benzetmek için onu biz şey yapabiliyoruz arkadaşlar, değiştirebiliyoruz. Mesela şu bir şiir mesela, anlıyor musun? Gökyüzü, gökyüzü güneş olsa sensiz karanlıktayım. Şiir bu, benim kullandığım kısmı. Bu daha bunun devamı da var. Eğer yine onu gösterecek olursam bir şekilde göstermem gerekiyor buradaki duruma göre. Burada ben bana göre mesela ben okurken şuna dikkat ediyorum. Anlıyor musun? Gökyüzü güneş olsa sensiz karanlıktayım. Bu şiir çok güzel. Hani güzel bir şey anlatmış. Fakat bana göre burada biraz anlamı genişletme için böyle bir daha getirilse daha güzel olur gel, gibi geldi bana. Ben de o yüzden mesela buraya bir kendim ekledim bunu. O yüzden ben bunu ne şekilde göstermem lazım? Yani hangi eklem? Ben daha önceden yay ayraçta gösteriyordum. Şimdi farkına vardım ki köşeli parantezle göstermek gerekiyormuş. Anlıyor musun? Gökyüzü güneş olsa da biraz zamana genişletiyorum. Sensiz karanlıktayım şeklinde eğer kendim bir uyarlama yaparsam bu şekilde arkadaşlar bunu da köşeli parantez yapıyormuşum. Yaptım.
Gördüğünüz gibi. Burada yine arkadaşlar bizim burada şeylerimiz var. Testlerimiz var. Birkaçını yapalım alıştırmalarımızın. Sonra siz devam edersiniz. Tiyatro eserinde senaryo, konuşmanın hareketlerini, durumlarını, ayrıntılarını biz neyle gösteriyordu arkadaşlar? Evet söyleyelim. Yay ayraçları gösteriyorduk. Bilinmeyen kesin olmayan ve şüpheli durum tarihleri için ne kullanıyordu arkadaşlar? Süreçleri kullanıyor şeklinde yaparsınız arkadaşlar. Ne zaman tükenecek bu yollar acaba dediği zaman buradaki işaret e, niçin kullanmış arkadaşlar? Hani soru cevap istiyor burada arkadaşlar. Mutlak bir cevap istediği için. Üç de malum şeyde. Bir şüpheli durumlarda, iki bilinmeyen bilgilerde, üç e, soru cevap şeklinde oluyordu. Mesela burada da bilinmeyen. Bilinmeyen. Burada da arkadaşlar şüpheli durum var. Burada yine soru cevap şeklinde bunları yapabiliriz arkadaşlar. <clears throat> Şimdi alıntı ifadeler arkadaşlar. Bu alıntı ifadelerde şöyle bir durum söz konusu. Malum Türkçe'de iki sessiz başta, ortada ve sonda fazla olmaz arkadaşlar. Çok nadirdir, binde birdir. Mesela bu şekilde gördüğünüz gibi plan bak burada var, burada var. Biz ne yapıyoruz? Hani bizde olmadığı için biz bunun aralarına ses ekliyoruz bazen. Konuşmada yaptığımız gibi spor mesela. Ekliyoruz. Bu yanlış arkadaşlar. Bunlar dikkat edelim. Başta oluyor. Bazen yine aynı şekilde ortada oluyor. Biliyor. Mesela gördüğünüz gibi bak mesela biyografi bak G R, G R. Burada hatta elektrikte bak üç tane var. Ya bunlar arkadaşlar kelime başında ortasında bizde sessiz harfler yan yana fazla gelmez. Özellikle başta hiç gelmez. Ortada hiç gelmez şeklinde düşünebiliriz. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunlar ancak bizim kendi bilmemizle ilgili, biraz daha dikkat etmekle ilgili meseleler. Çok dikkat etmemiz gerekir. Burada yine arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela film. Mesela biz ne yapıyoruz bazen? Film diyoruz mesela. Arkadaşlar bundan birer orijinal şekillerini bilmemiz lazım. Mesela e, sürpriz diyor mesela. Hayır, surprise, sürpriz mesela bak mesela yerlerini değiştirebiliriz bazen bak. Bunun doğrusu ne? Sürpriz. Biz ne, ne diyoruz bazen? Sürpriz diyoruz mesela. Tabii bu niye söylüyoruz? Orijinal bilmediğim için. Bunlara dikkat edelim. Bir de bu G harfi var böyle şeyde diğer dillerde. Bizde fazla yok arkadaşlar. Bu sonlarda özellikle bu şekilde fazla yok. Biz bunu ne yapıyoruz biliyor musunuz? Ya K yapıyoruz. Burada psikologda olduğu gibi ya da G yapıyoruz mesela. Ne gibi? Mesela programı biz ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar genelde? Bak program bu doğrusu bu. Ama biz ne yapıyoruz? Program diyoruz yanlış olarak. Program. Bak konuşurken de öyle konuşuyoruz. Aslında yanlış. Yani burada yumuşak Y yok. Çok da sertleşmek yok. Bunlara dikkat, monolog, biyografi, e, psikolog, jeolog şeklinde düşünmemiz gerekir. Yani orijinallerine biraz daha dikkat edip bilmemiz gerekir.
Bir de arkadaşlar alıntılarda evet konuşma olarak veya e, söylem tarzı olarak değiştirebiliriz. Hani okunuş şeklinde alabiliriz ama eğer bilimsel bir metinse bu sözlük, kelime, ecza, makale dili ise, bilim dili ise arkadaşlar orada her şey olduğu gibi alıyoruz. Mesela İngilizce bir cümle kullanırken isimleri nasıl kullanıyoruz biz kendi ismimizi? Olduğu gibi kullanıyoruz. Niye? Çünkü bilimsel bir şey. O yüzden biz orada cümleyi kurarken bilimsel. Mesela my name is Ali diyoruz. Başka bir şey demiyoruz. Mesela Eli, Ela, Uli bir şey farklı bir okunuşta söylemiyoruz. O yüzden sizden ricamız buna dikkat edelim. Olduğu gibi mesela bu eczacılık terimi mesela olduğu gibi alacağız. Mesela to be, not to be, olmak ya da olmamak. Bunlar da olduğu gibi almak zorundayız arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar biraz kelimelere vakıf olmakla ilgili bir şey. Evet, burada kurallar var ama bu kurallar bizim karşımıza kural olarak çıkmıyor arkadaşlar. Mesela gördüğümüz gibi burada yine ne yapmışız? Yabancı özel adların yazılışı. E, söyledik. Yani normal yazıyoruz. Eğer okunuşunu yine parantez içinde bak buradaki gibi yazabiliriz. Bunlar normal. Ama mümkün mertebe kelimelerin orijinal bilmek lazım. Orijinal yazmak gerekiyor çünkü. Yine Türkçe söylenişlerine göre yazılabiliyormuş. Yerleşmişse eğer bu artık mesela kent mesela bize yerleşmiş mesela. Kentin orijinal ne mesela? Center. Ama yerleşmiş artık onu normal e, kullandığımız gibi yazabiliyoruz. Eğer e, yabancı özel adlardan türetilmişse mesela epikürcülük mesela veya gidişat mesela. Mesela gidiş aslında şeydir. Gerçi o Türkçe onu söylemeyeyim ben. Bunun gibi durumlar arkadaşlar yani bu şekilde yazılabiliyor. Ait olduğu dilde ayrı yazılan kelime yine ayrı yazıyoruz. Yani birleştirme yapmıyoruz. Kesinlikle. Ee, Arapça, Farsça, Yunanca, Rusça'da alınan özel adlar o dillerin ses değerlerini karşılayacak şekilde Türkçe ses yapı özelliklerine göre yazılır. Mesela Ahmet. Mesela bu Ahmet aslında burada D olması gerekir ama artık Türkçe uyduğu için bu şekilde. Bunlar arkadaşlar çok dikkat, sadece kelime kelime dikkat etmemiz lazım. Yani özelliklerini bilmemize gerek yok. Arkadaşlar dersimiz burada bitti. Siz geri kalan konuyla ilgili etkinlikler yaparsınız. İyi günler, iyi dersler.